Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türk yetkili Reuters açıkladı. İsveç'e onay verilmesinin sebebi ekonomi mi? Değerli izleyenler, İsveç'in NATO'ya üye olması için yoğun bir şekilde yürütülen görüşmelerin ardından üst düzey bir Türk yetkili Reuters'a açıklamalarda bulundu. Türk yetkili İsveç'e NATO için yeşil ışık yakılmasının ardında AB reform grubunun canlandırılması planlanıyor. AB'den vize muafiyeti gibi alanlarda somut ilerleme ve üyelik müzakerelerinde yarım kalan fasılların sonuçlanmasını istiyoruz dedi. Türk yetkili ABD ile olabildiğince makul bir ilişki gelişecek. Konuların belki hepsi çözülemeyecek ama birkaçının çok hızlı sonuçlanmasını istiyor ve bekliyoruz. Rusya ile ilişkilerin zora gireceği, bozulacağı gibi bir çıkarım asla olmamalı yorumunu yaptı. Türk yetkili son olarak Türkiye ekonomide bazı konularda sıkıntılar çekiyor. Batı'nın Türkiye'nin kaynak ihtiyacında yanında olması gerekiyor ifadesini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.